Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı 103. yılını kutluyoruz. Nice 19 Mayıs'lara diyorum. Bugün muhteşem bir lezzet hazırladım. Onu sizlerle paylaşayım dedim. Geçen pazardan kabak almıştım. Şimdi tam zamanı. Ben dedim ya her zaman sebzenin ve meyvenin her zaman zamanında yenmesi, tüketilmesi taraftarıyım. Çok seviyorum ben. Geçenlerde arkadaşlarım da söylemişlerdi. Bir yap bunu bir çek diye. Şimdi aklıma geldi de bugün hem 19 Mayıs atamıza ithafen aklıma geldi. Bunu size paylaşmak istedim. Çok güzel bir kabak hazırladım. Bakalım değişik bir şey. Bir bakalım bakalım nelerle karşılaşacağız, ne görüntüler alacağız. Evet değerli dostlar. Bakın kabak almıştım. Ben kabağı böyle 4'e bölüyorum veya 5'e bölüyorum tabiri caizse. Hafif kızartıyorum ayçiçek yağında. Bakın şu anda da kızarıyor. Sesini şöyle bir biraz daha açayım. Yani güveçte yapabilirsiniz. Granitte olur. Dökümde olur. Ne varsa elinizde. Benim elimde bu var. Bunu da yaptım. Muazzam bir bakın lezzet. Kabağı hafif kızartıyorum. Artık pişmesine yakın. Yani ne kadar damak lezzetinize saygım var. Ne kadar pişmesini istiyorsanız o kıvama geldikten sonra değerli dostlar kapatıyorum. Kapattıktan sonra böyle kaşarı üzerine koyuyorum. Hiç onunla şey yapmıyorum. Bakın şu anda kapandığı halde bu devam ediyor. Güveçte olduğu için çabuk soğumuyor. Muhteşem bir lezzet oluyor. Bunu kahvaltıda bile yiyorum ben. Kabak kaşarlı. 5 çaylarında sevgiliniz gelmiş, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız gelmiş. Yanına bir peynir kesin, tulum peyniri veya bir ezine peyniri. Muazzam olur. Ha diyeceksiniz ki kaşar var üstünde ama farklı lezzetler. Beyaz peynir olursa bunun yanına çok lezzet olur. 2 tane domates kesin yanına. Birkaç tane zeytin koyun. 7 tane kadar. Ne varsa kahvaltılık gibi atıştırabilirsiniz. Muazzam bir lezzet. Çok hafif oluyor. Dedim ya bakın böyle kabağı kesiyorum. Hafif kızartıyorum. Bakın şöyle göstereyim yani. Altını da şöyle hafiften böyle yanık bırakıyorum ben. Bakın değerli dostlar. Muhteşem bir lezzet.
Ondan sonra bunu böyle yaptıktan sonra bir deneyin. O kadar güzel ki. Harika bir lezzet. Bir de Cuma günü gelirken Bağarası pazarından deniz börülcesi aldık. Muhteşem yapar bunu kıymetlim, değerlim, sevgilim. Tabii biraz zahmetli bu. Ama dedim ya, gülü seven dikenine katlanır. Bazı şeyler güzel olacaksa katlanmak gerekiyor değerli dostlar. Haşlıyoruz bunu. İçinden böyle kıl çeker gibi çekiyoruz. Ondan sonra biraz daha bölüp haşladıktan sonra yanına sarımsak, zeytinyağı, limonla falan tüketin. Etlerin yanında, böyle sebzenin yanında. Sabah kahvaltıda bile ben bunu yiyorum. Çok güzel olur. Şu anda hem de hesaplı, 1,5 liradan aldık paketini. Kabak da şu an çok hesaplı. 6 lira. 8 liraya patlıcan aldım pazarlarda. Yani fiyatlar biraz oturmaya başladı. Bazı şeyler düşecek. Bunların zamanlı tüketilmesi taraftarıyım değerli dostlar. Dediğim gibi bakın, kabak sesini duyuyorsunuz. Muazzam bir lezzet. İster sıcak tüketin, ister soğuk da olabilir. Deniz börülcesiyle beraber sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Hani sağlıktan ötesi yok. Kıymetimizi bilmek gerekiyor. Sağlığına çok dikkat etmek gerekiyor. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, gördünüz. Böyle bakın pişiyor şu anda. Kızarıyor, sesini duyurdum size. Lezzeti tattım. Bakın bir daha tadayım. Muhteşem bir lezzet. Ve deniz börülcesi değerli dostlar. Çok harika. Böyle limonlayın. Sarımsakla, zeytinyağla şifa kaynağı. Tam zamanı şimdi bu. Kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Nice 19 Mayıs'lara diyorum. Nice 19 Mayıs'lara. Sağlık içinde. Bugün 19 Mayıs. 103. yılını kutluyoruz. Nice 103 yıllara diyelim. Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu TV'de.
Maviye, yeşile, Atatürk'e, Türkiye'ye. Ülkeye aşık bir göçmenoğlu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Ağzınızın tadı bozulmasın. Bu lezzetleri yaparken ve tadarken beni unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Ciao ciao. Hoşça kalın.